Lan yine.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Spike yerinde.
Deadlock acil dönmen lazım.
Dur sakin sakin sakin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gökte ne var? Dibine. Şöyle üç.
Bir düşman kaldı.
Ve dört.
Hayır.
Lan.
Olaya bak.
Ah be.
Helal lan sana. Harbi helal sana be.
Eline koluna sağlık ya.
Tek tabanca.
Çok güzelsin Reyna. Çok güzel.
Tam
Reis duvarın varsa siteyi kapatabilirsin.
Spike yerinde.
Ha gel duvarını kullandım.
Duman indi. Silah gerek.
Sağda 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 jet sağ.
Çıktı.
Sage canın var mı? Sage ölmüş. C-Link var.
Böyle
Gir.
Nice.
Gel abi.
Tamam ben longa geçiyorum.
Spike yerinde.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Duman indi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi vuramıyorum. Gitmiyor benden.
Gökte ne var?
Dur hemen atma.
Bir düşman kaldı.
Nice. Bela.
Tek tabanca.
Helal olsun sana.
Helal.
Buraya boşuna getirmediler.
Ya taşı.
Kapat.
Abi çok iyi ya.
Siteyi kapat. Dur.
Otur.
Al. Hayda. Şey alsaydın ya Vandal'ı neyse.
Ya abi.
Sessiz. Soba gel bize.
Gelemedim pardon.
Heaven atlar büyük ihtimalle.
Yavaş oynayın.
Duman indi.
Heaven altı gel.
Sessiz. İki kişi arka.
Geçti. Ultim hazır.
Ayakta kalan son
Gökte ne var? Dibine.
Süreyi dolduracak.
Çok erken attın ya.
Yo yo. Kovar o süre.
O helal.
Bir düşman kaldı.
Helal. Adamsın.
Tek tabanca.
Helal sana ya. Helal
B'yi siktir et. A gidelim.
Cypher gelmen lazım.
Duman atıyorum. Kuvvet. Spike yerinde.
Tamam, kaldırır en fazla.
Jet. Ben arkadayım abi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Omen nerede kalktı?
Onu şeyde Dumbledore önünde kaldırdım.
Dumbledore'da.
Dibine.
Geliyor. Maçaya geldi. Ola.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal be.
Eyvallah.
Spike yerinde. Duman atıyorum.
Birim aldı ya.
Gökte ne var?
Adam adam ya.
Bir düşman kaldı.
Cayır cayır. Dibine.
Tek tabanca.
Nice. Çok iyi.
Ben şimdi size nasıl öğreteyim ki bunu?
Oy.
Tam alnının ortasında. Şöyle.
Sol sol sol.
Şimdi dolduruyorum.
Silah var.
Silah var. Hareketleri kısıtlandı.
Spike yerinde.
Arka bende.
Duvarıma kırdım.
Çözüyor mu?
Yo yo. Söyleyeceğiz.
Dibine.
At ama. Molly.
Attım ben. Attım attım. Bekle.
Tam molly düşüyor.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Yok.
Aldın aldın.
Çözdün mü yarısını?
Yok yok.
Yo.
Eyvah kafana eyvah. O da öldü amına koyayım.
İyi bari operatörü sevmedim.
Dur sessiz.
Güle güle.
Bir saniye.
Ciddi iyi
Bir saniye sessiz.
Spike yerinde. Duman atıyorum. Bitti gitti.
Geldi geldi önünde.
Duman atıyorum.
Önünde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gördün onu.
Bir düşman kaldı.
Şöyle üç.
Yapma be. Sağda 3. Bir kişi var B'de.
Hamamda biri var.
Duman atıyorum.
Sen girebiliriz dediniz, B'ye de mi döndünüz kanka?
Hayır dedim ya, girebiliriz demedim.
Yerinde.
B'ye dönebiliriz dedim.
Ben de işlemiştim ama var.
Yavaş oynasana.
Atıyorum.
Kanka bir tek default sesini oynasana. Değil mi?
Dibine.
Ayakta kalan son oyuncu.
Cızbız.
Helal olsun lan sana.
Tek tabanca.
Kanka orada
Bendensin. Ölme vakti.
Bir düşman kaldı.
Bıçak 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 bıçak.
Bazen böyle kollar dibine. Spike yerinde. Duman indi.
Ultim.
Yürü git. Gökte ne var?
Köprüsünü aldım attım. Bu da 5.
Bir düşman kaldı.
Kafadan.
Tek tabanca.
Eyvallah.
Eline sağlık.
Spike yerinde. Al bakayım. Gökte ne var?
Bir düşman kaldı.
Şöyle üç. Dibine.
Tek tabanca.
Helal.
Ben şimdi size nasıl öğreteyim ki bunu?
Bulacağım.
Silah var.
Spike yerinde.
Düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Karanlık çöküyor.
Dibine.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Nice bro.
Yok oldu. Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gökte ne var?
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
Oh, you're insane bro.
Tutmadı evlat.
Sen biraz yürü. Smoke düşeceğim. 3, 2, 1.
Duman indi. Düşman yerde. Spike yerinde.
Arka bende abi.
Var.
B'den iki tane açıldı. B'den iki tane açıldı.
Dikkat dikkat.
İçeri girdi Jet. Jet arkalayacak. Dikkat Jet, seni arkalayacaklar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka.
Dedim ya arkalayacak diye.
Gökte ne var?
Atmam lazım şu anda.
Dibine.
Bekle bekle.
Yo, hızlı iniyor zaten.
Ha. O zaman tamam.
Gel be, bu adam dolamasa var ya yer
Bir düşman kaldı.
Şöyle 3.
Tek tabanca.
Bu arada orada ok var ya kanka.
Ben Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dibine.
Bir düşman kaldı.
Şöyle ya.
Nice birim süpersin.
Tek tabanca.
Bizi bu rütbeye boşuna getirmediler.
Helal oğlum ya.
Eyvallah.
Dolduruyorum.
Yukarıda.
Spike yerinde.
90 vurdum. Jet'e 90 vurdum.
Tam ortada.
Ben aldı Jet.
Dibine. Bu da son.
Abi bu adam bu işi biliyor.
Dolduruyorum.
Geçtim. Ultim hazır.
Geri geri koş koş.
Gökte ne var? Güle güle.
Çekilin yolumdan.
Kaçış yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Kanka hile bir çocuklar.
Gördün mü? Hile var abi. Jet'te hile var. Aynen öyle. Şuna bak.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
O da oradaydı.
Böyle inersin.
Bir düşman kaldı.
Bitti gitti. Al bakayım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Şöyle ya.
O duvar üstüne çıktı.
Yok, vandalı var.
Helal.
Abi solda solda. Ya. Abi bu adam ne?
Oğlum adam burada.
Sanki sola geçti.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. Çok güzelsin.
Sen oradan açılmayı.
Düşman yerde.
Daha var mı? Daha var mı?
Abi Sage bence lurk oynamasın. Şey yapalım. Bize hem duvar lazım.
Dolduruyorum.
Heaven geldi ama.
Ultim hazır. Üçü
Heaven'ı çek ultiyle.
Sonlarına sürüklenecekler. Kimse yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan sen...
Bir düşman kaldı.
Abi ben short... Geldi sağda.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Oy!
Bir yok bile beni öldüremedi.
Şeyini aldım.